Arkadaşlar merhabalar. P iki P borsası çok eski bir borsadır arkadaşlar ve kendi etkinliğini yapıyor. Aynı zamanda ara ara airdrop da hani dağıtıyor. Bilginiz olsun. Bu P iki P borsası arkadaşlar PACT adında kendi tokenini veriyor arkadaşlar. Kendi e, tokenini verecek. Bunun için yapmanız gereken işlemler kimlik onayı yapmanız gerekiyor. Eğer daha öncesinde hesabınız varsa bu yine geçerli oluyor. E, şurada PACT token kısmına tıkladığınızda otomatik olarak arkadaşlar sizden bir onay istenecek ve yüz adet e, PACT token yansıyacaktır arkadaşlar. Bilginiz olsun. PACT tokenleri arkadaşlar şöyle girelim. Giriş yaptığınızda bakın şu an benim kilitli olarak gözüken yüz adet PACT'ım var. Bu PACT'ları aktif edebilmek için, kilitten çıkarabilmek için şöyle bir şey var. E, günde iki adet mesela alım satım işlemi yaparsanız iki PACT açılıyor. dört yaparsanız tüm marketlerde dört açılıyor. altı işlem yaparsanız altı açılıyor gibi, böyle mesela yirmi işlem yaparsanız yirmi adet açılıyor gibi e, böyle etkinlikler var ve bu her gün yenileniyor. Bunda bilgisini vereyim. İlla gidip de yirmi tane yapmak zorunluluğunuz yok. Günde atıyorum iki tane yaptınız. Tamam mı? Ertesi gün geldiğinde yine iki tane yaparsanız iki PACT daha açabilirsiniz. Bilginiz olsun. Biliyorsunuz daha öncesinde ben çok öncesinden Netbox'ı tanıtmıştım arkadaşlar size. Bakın şöyle Netbox'ımı da gönderdim on dokuz adet. E, tabii benim şu an stack'te bulunan Netbox'ım var. E, bu o browser'da kullandığınızda Netbox biriktiriyordunuz ve ben de stacklemiş olduğum Netbox'ları göndereceğim. E, yaklaşık beş yüz altı yüz tane var. Onun da aynı zamanda burada arkadaşlar hacmi var. Şöyle hatta trade account'tan gösterebilirsem size bunu göstereceğim. Bakın şöyle trade'e girdiğimizde Bitcoin'le bu eskiden böyle değildi. Gayet iyi olmuş. Yani on Satoshi'den on Satoshi mi oluyor? yüz on, yüz Satoshi arkadaşlar. yüz Satoshi'den e, şu an e, o Netbox'ları satım, satış yapabilirsiniz. Bilginiz olsun. Confirm dediğimde sıfır nokta sıfır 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 bir yani on bin Satoshi'lik işlem yaptırıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Borsa genel anlamda hani Bitcoin'le yapacağınız işlemlerde on bin Satoshi'lik işlem yaptırıyor. Bunun bilgisini vereyim. Şimdi ben tabii bir de ekstradan Tron göndermiştim. O da gelsin şöyle hesabıma. O, o da birazdan yansır. Şimdi dediğim gibi burada yani elinizde bir bakiye varsa gönderin. Ara ara burada al sat işlemi yapın. Diğer kripto paralarla hani takas aralığı falan iyidir. Eski bir borsadır yani. Ee, güzel işlemler yapabilirsiniz. Elinizde hani bakiyeniz varsa ara ara atıp burada e, alım satım işlemi yaparsanız o PACT tokenlerinizi arkadaşlar e, kilitlerini kaldırabilirsiniz. Kilitleri kaldırdığınızda mesela atıyorum bir işlem yaptınız.
Mesela iki tane alım satım işlemi yaptınız ya da dört tane. Şurada Claim Token butonu aktif olacaktır. Buna tıkladığınızda arkadaşlar yirmi dört saat içerisinde bu PACT tokenler size gönderilecektir. PACT tokenler arkadaşlar P iki P'nin, yani bu borsanın bir tokeni. Onun için borsa tokenleri değerlidir. Hani kilidi mümkün mertebe aktif açmaya çalışın. İleride iyi bir noktaya gelir diye düşünüyorum açıkçası. Borsa tokenidir sonuçta. Bunun için bunun bilgisini vereyim. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz P iki P borsasında N B X daha öncesinden tanıtmıştım. N B X kazanmış olduğum tokenleri de buraya aktardım. Toplam beş yüz yetmiş yedi adet olmuştu. O da yaklaşık toplamda bir on sekiz on dokuz dolar arkadaşlar değerinde. Bugün işte bu N B X'leri burada kullanacağım ve PACT tokenimi değerlendireceğim. Tamam mı? Şimdi öncelikle şunu yapıyorum. Hemen geliyorum transfer kısmına. İlk önce main account'umu seçiyorum. Şu N B X'lerimi transfer yapıyorum. Hepsini. Tamam mı? Gönderdim. Şimdi trade account'uma geliyorum. N B X coin'lerimi trade yapacağım. Neyle? Bitcoin'le. Hem şurada benim Bitcoin'im de vardı. Onları da değerlendirmiş olacağım. on Satoshi'den şu an yetmiş yedi adedi satılıyor. Sell dedim. Confirm dedim. Buna izin vermeyecek tabi. O zaman ne yapacağız biliyor musunuz? Şöyle dokuz Satoshi'den hepsini alalım. Tamam, tekrardan dokuza çıkarsa değerlendiririz zaten. sekiz Satoshi'den, hatta sekiz Satoshi'yi de vereyim, önemli değil. Hani en azından görmüş olalım. on dokuz binde o yapıyor. Tamam mı? Şurayı bir eritelim. Elimizdeki N B X'leri satmış oldum. Tamam. Yani biraz zararlı ama satmış oldum. Ne yaptım? Ben aslında bir iki işlem yaptım, değil mi? Şimdi Ethereum, Bitcoin. Benim Bitcoin'im var ve Ethereum alayım. Ethereum'larımı da toplamış olayım. Şöyle yukarıdan yine. Buy. Ethereum da almış oldum. on sekiz dakika sonra yenilenecek. Devam. Bir de e, ne yapalım? Elimizde Tron da vardı. Burada gözüküyor mu Tron'larımız? atmıştık herhalde. Evet, Tron gözüküyor. Ee, Ethereum'la. Ethereum'la. Ne yapacağım? Bir de gideceğim. Tron satın alacağım. Elimdeki Tron'ları da şöyle toplamış oldum. Confirm dedim. Tamam. Şimdi sekiz yüz yirmi dokuz Tron'um oldu. Şimdi ben birkaç kere böyle işlem yaptım. Tabii alış satış değerlerinden aldım falan, tamam mı? Hani e, zarar etmem, e, biraz zarar etmiş olabilirim. Tamam, dört kere işlem yaptım kısacası arkadaşlar. Şimdi PACT Account kısmıma geldim. Bakın e, iki dört tane falan bir işlem yaptım. Tamam. Şimdi şuradaki saniyelerin geçmesini bekleyeceğiz. Saniyeler geçsin. Ondan sonra şu on yedi saniyemiz geçsin. Ondan sonra Durum nasıl gerçekleşiyor? Videonun devamında bunu da gözlemlemiş olacağız. Evet, on üç saniye şurada görmüş olduğunuz üzere on saniyemizden de düşelim. Saniye doldu. Şimdi tekrardan normal saniyeye dönüş yaptı. Şöyle bir geri dönüş yapalım. Tekrardan sayfamızı yenileyelim. Evet, görmüş olduğunuz üzere hemen değil ama bir yaklaşık bir üç beş dakika içerisinde yansıyor. altı tane işlem yaptığım için altı P A C mesela şu an yirmi dört yirmi iki saat içerisinde claim butonuna tıkladığım an arkadaşlar, şöyle tıklayayım, yirmi dört saat içerisinde cüzdanıma yansıtılacak arkadaşlar, bilginiz olsun. Tabi şimdi mesela ben iki tane daha yaparsam sekiz, on, on iki, hani on altı, on sekiz diye böyle devam ediyor. Bakın şurada complete'ler gözüküyor. yirmi işlem yaparsam ben e, toplamda yirmi P A C de buradan almış olacağım. Hazır zaten gelmişken bakın şurada kullanılabilir tokenim altı adet, yüz kırk dört adetim mesela kaldı gibi böyle bir token kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi P A C tokeni bu P iki P'nin kendi tokeni arkadaşlar. Onu söyleyeyim. E, aynı B N B'deki gibi e, işlem ücretleri ödeyebilirsiniz. Tahtaya ilerleyen dönemlerde girecektir. E, bu tahtada zaten önemli olan e, iyi bir ben fiyat olabileceğini aslına bakarsanız düşünüyorum. Çünkü her zaman şunu söylemişimdir. Borsa tokenleri çok çok önemlidir arkadaşlar. Ben bu tokenin de iyi bir noktaya geleceğini düşünüyorum açıkçası. Aynı şekilde airdrop kısmında bazen arkadaşlar bakın mesela ben şurada görevler falan oluyor. Tamam mı? Trade yaparsanız falan e, kazanabiliyorsunuz. Bazen hani böyle bir özelliği de var bu borsanın. Kötü bir borsa değildir. Onu e, öncelikle söyleyeyim. Böyle bir arkadaşlar uzun vadede olabilir. Hani çok e, uzun vadede dediğime bakmayın. Çok çok uzun vade değil ama en azından bir altı aylık dönem içerisinde borsaya, kendi borsasında listelenmeye de başladığında iyi bir fiyattan gireceğini ben açıkçası düşünüyorum. P A C tokeninin arkadaşlar, bilginiz olsun. Bu şekilde kazanılıyor ve bu şekilde kilit kaldırılıyor arkadaşlar. Netbox'larınızda biriken e, N B X'leriniz varsa atın borsaya. Buradan da aynı şekilde trade yapabilirsiniz. Tabii minimum rakamlarına da kontrol edin. Yani hacimsel anlamda çok kötü bir borsa değil. Gayet iyi bir borsa. Değerlendirilebilir. Özellikle hani yapacaksanız e, Bitcoin, Ethereum hacimleri, şuradan hacimlere bakın arkadaşlar. Hacimleri yüksek olan e, kripto paralarla eğer bu işlemleri yaparsanız sizin için daha avantajlı olur. Bunu da bilgisini vereyim mesela. Şöyle dolar üzerinden baktığımızda Ethereum U S D ve Bitcoin, Bitcoin Cash, Ethereum Litecoin, e, B N B gibi kripto paralar arkadaşlar mevcut. Aynı zamanda B U S T, B N B'nin biliyorsunuz kripto paraları da var. Bunları da buradan yine takas yapabilirsiniz. P A C tokenlerinizi kazanana kadar Bu borsada alım satım işleminizi yapabilirsiniz. Bunu da bilgisini vereyim. Şimdi ben tabii devam edeceğim. E, güzel rakamlardan yakaladım mı gün içerisinde e, sekizi, onu, on ikiyi bunları hepsini toplamaya çalışacağım günlük. Güzel rakamlar tabii ki trade yaparken arkadaşlar zarar etmeden trade yapmak çok önemli. Bunu yaparak burada PACT tokenimi ben sahip olacağım. Ya da atıyorum bir yatırım sisteminde işte atıyorum Litecoin mesela yatırımı yaptım ya da Dogecoin yatırımı yaptım. Örnek veriyorum. Dogecoin mesela ödemesi alacaksınız. Dogecoin'e buradan cüzdan adresinizi verin. Buraya göndertin. Buradan arkadaşlar atıyorum U S D Tether'a dönüştürün. Oradan da işte atıyorum Tron yapın ya da Stellar yapın. Çok az bir e, zararla çıkmış olursunuz. E, o Tron'u da gönderin. Nereye göndereceksiniz? Bunu yapabilirsiniz. Aynı şekilde yapmış olduğunuz mesela yatırım sistemlerindeki cüzdan adresi olarak buraya tanımlarsınız. Buraya sürekli gönderirsiniz. Yani uğraşacağınız belki böyle bir ilk bir iki hafta falan. PACT tokenlerinizi cebinize koyun. Ondan sonra daha bu borsaya ellemeyin. PACT tokenler ne zaman listelendiğindeki duyuru kanalımda haber, haberini veririm. O zaman arkadaşlar ne kazandık, ne oldu bunlardan bahsederiz. Tamam mı? Bilginiz olsun. Bunlar sadece hani şunları da yapabilirsiniz olarak e, söylediğim şeyler. İlla gidip de bu, bu şekilde yapın diye söylemiyorum. Sadece bir fikir veriyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. P iki P borsası iyi bir borsadır. Kendi tokenini çıkartmıştır ve bu tokenin de ben iyi bir değere gelebileceğini düşünüyorum açıkçası. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.